iki bin on altı Batı Karadeniz turunun birinci günü Bolu Gölcük e, mesire yerinin hemen altında açık alandayız. Bu gece burada kamp kurduk. Şimdi sabah kalktık. Hazırlıklar başladı bu. Çaycı başımız Adem Akbıyık.
Günaydın.
Evet. Merhaba da.
Merhaba. Günaydın.
Evet. Şimdi buradan gidiyorum. Bu bizim. Bu kim? Bu. Evet. Oğuzhan Öztürk. Hacı Oğuzhan. Evet. Günaydın da.
Allah söyletti.
Günaydın.
Yakında çıkacak demek ki.
Evet.
Günaydın.
Günaydın. Evet, bu kayınçom Muhlis.
Günaydın.
Dün uçaktan aldık onu havalan.
Çağırdılar geldim yine.
He?
Çağırdılar geldim yine diyorum.
Evet, çağırdık gene geldi sağ olsun. Evet. Ali Baba.
Ali Baba, Ali Baba neredesin?
Ozan.
Gölcük'teyiz.
Ozanımız, sazımız, sözümüz.
Batı Karadeniz turuna hazırlanıyoruz. Formayı giymişiz.
Evet.
Taytımız burada.
Tamam abi, her şeyi gösterme.
Evet.
Birazdan da
Aynen öyle.
Hazırız.
Hazır. Hazır ve nazır. Evet. Eşref.
Altı aydır burada herkes gözünü
Günaydın.
Günaydın. Batı Karadeniz turu ilk günü.
herkes gözünü kapatsın.
Evet. İnşallah çok güzel bir tur olacak. Bu, bu sefer biz tedarikçiyiz ama arkadaşlara başarılar dileriz.
Ama sen sen benim kolum olacaksın, ben senin ayağın olacağım.
E, o filmi çevireceğiz burada. Bana göz kulak olun diğer versiyonu.
Evet, evet. Evet, bu turumuzun adı bu arkadaşlar. Bana el ayak ol. Evet Bülent abi. Senden de alalım abi.
Duygularımı mı öğrenmek istiyorsun abi?
Yani
Muhteşem bir olay işte burada.
baş.
Aladağların eteğinde Bolu'da. Bismillah dedik turumuza. Allah yardımcımız olsun.
Evet Tamer Bey. Hocam.
İlk seferimizde inşallah yüzümüzün akıyla çıkacağız. İlk günümüz iyi geçti çok şükür.
Evet oluyor. Evet inşallah bundan sonrası geçer. on üç Haziran iki bin on altı Yedigöller turu başlamıştır. Hadi kolay gelsin.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
on üç Ağustos iki bin on altı Çarşamba.
Sarı Hamza Bey Yaylası değil mi?
Sarıyer.
İsmin ne senin?
Sema.
Sema. Sema okula gidiyor mu?
Ben lise bitirdim.
Bunlar da dün geldi.
Dört sene oluyor.
Lise bitirdi. dört sene oluyor. Üniversite olmadı herhalde.
Sema, kümesteki yumurtaları al gel taze.
Ana.
Bunlardan mı şura?
En küçük olmak bu kadar kötü.
Evet, küçük olma. Ben de evin en küçüğüydüm. Hep işe beni buyurlardı valla. Hep işe yumuşa beni buyurlardı. Bir de yumuşu yapana buyururlar. Değil mi?
Küçük ama berbat.
Berbat mı? Belli zaten.
Baba diye
Yine mi bana mı dedi. Yine bana düştü dedi.
bana diye bir şey bul diye.
Böyle yerleri geziyoruz, muhabbet ediyoruz. Öyle güzel insanlarla tanışıyoruz ki anlatamam yani.
Ha, ne güzel.
Hep böyle doğal yerler.
İsmin neydi abicim senin?
Kamil.
Kamil.
Kamil Uçur.
Kamil Uçur. Ha, güzel.
Oraya oturabilirsiniz kardeşlik.
Evet.
Eşyayı kaldırıyoruz biz dağa gideceğiz de.
Yaylaya çıkıyorsunuz yukarı.
Hı hı.
Çele doğru'nun oralara mı çıkıyorsunuz?
Hayır, dere dibine, Yılca tarafına.
Yığılca tarafına. Ha. Doğru, buralar sıcak basar artık. Tadı kaç.
Olmaz gayrı, tadı kaçtı.
Ot da kalmıyor gari.
Kaçtı. Dot da kalmıyor. Evet.
Ondan.
Otur, şunu çekiver şunu.
Abimizin evindeyiz. Evet.
Beri gel kardeşlik beri.
Biraz hayat.
Çek bakalım bizi bir.
Ali gene götürdüm şeyi, tereyağını. Çay, yumurta, köy ekmeği.
Bülent
Abi tereyağı, kaymak, yumurta, köy ekmeği, çay.
Oo, eyvallah.
Adem Baba.
Manda peyniri.
Nasıl keyifler?
Çok güzel, süper. Hayata dokunduk yaylacıların.
Oh!
Köy ne? Ee, yumurta, çay, ondan sonra e, manda peyniri, e, sonra ne abi?
Aha. Süper. Süper.
Kaymak.
Süper. Vallahi biz de bin bir türlü ağaçların.
Ama sizi de düşündük.
Teşekkür ederiz.
Size e, Eşref diyor ki çocuklarıma bakacağım, evlatlarıma yukarıda diyor.
Onu yapacağınızı biliyorduk zaten.